Merhaba arkadaşlar, bugün Zoren hissesini beraber inceleyeceğiz. Öncelikle ben bir grafik oluşturdum. Şurada bizim düşüş noktalarımız ya da trend çizgilerimiz ya da oluşan kanallarımız nedir, nasıl gösterilir, bunların hepsini birazdan size göstereceğim. Öncelikle şu alanda destek dirençlerimize bakalım. Şurada bir desteğimiz var. 3.13 güzel bir destek noktası bu kağıt için. Bu kağıt gelip burada bir onay alır mı? Bunu ilerleyen zamanda göreceğiz. Ama şurada özellikle kısa bir bantta aynı zamanda da bir neyimiz var arkadaşlar? Güzel bir kanalımız da mevcut. Yani bu kanalı kırdıktan sonra artık ufak tefek burada hareketlenmeler göreceğiz. Özellikle 3.46 noktası, ardından 3.38, 3.84 noktası ve ardından bu kağıt için 4.23'ler rahat bir şekilde geçecek. Yani bu %50'den hatta %50'ye yakın bir marj demek arkadaşlar. Çok güzel bir kar marjı özellikle bu piyasada. Şimdi arkadaşlar bakalım burada hisse için artık her şey ne yapmış? İstenilen duruma gelmiş. Maçlarımız kırmış. Artık al gelmiş. Bu kağıt için oluşan her şey, yani artık yükseliş oluşumu bu kağıt için var. Bakın şurayı da göstermek istiyorum size. Özellikle şu alana dikkat edin arkadaşlar ve bizim için artık bir sıkışma var ve düşeni de arkadaşlar 3.45'te bu kağıt rahat bir şekilde kıracak. Yani düşeni de kırmak üzere. Stop noktalarımız belli. Bu kağıtta nerede stop olacaksınız arkadaşlar? Öncelikle onu da söyleyeyim. Bu kağıtta 3.02'ler, 3.03'ler stop noktası. Maliyeti yüksek olan arkadaşlarımın da maliyet çekme noktası. Bakın neden buraya dedim. Neden bu hisseyi seçtik? Ya da bu hisse üstünde neden duruyoruz? Hemen takasında size anlatayım. Şimdi arkadaşlar burada yaklaşık uzun bir dönem demeyelim. Hatta şöyle bir aylık bir kısma geçelim. Şuradan şu alanda şöyle bir hisse göstereyim size. Citibank toplamış. Bakalım gerçekten toplamış mı yoksa virman mı yapmış? Hemen onu da açalım. <coughs> Burayı ayın 30'u dediysek burayı kaç diyeceğiz arkadaşlar? Şurayı 30 dediysek burayı 28. Burayı ayın 2'si dediysek biri tatildi zaten. O zaman nereye geldim? Biri tatilde 30, 30'a geldik. Sevgili arkadaşlar hemen hissede önümüze alalım. Bakın ben şu derinliği bir kapatayım. Şunu biraz daha büyüteyim sizin için.
Bakın Bank of America'nın 35 milyonluk bir alımı var. 17 milyonluk bir alımı var. Ama burada Bank of America ne yapmış arkadaşlar? 40 milyon alım yapmış. Bakın Yatırım Finans, biliyorsunuz Yatırım Finans bir yabancı olarak geçiyor. Burada kağıdı ne yaptırmış? Attı, yani arttırmış. Ünlü gayrimenkul ne yapmış? Bunlar için bir toplama işlemi yapmış. Ya bunu Citibank'a virmanlamış ya Bank of'a virmanlamış. Yani kağıt için artık bütün pozisyonlar ne yapmış arkadaşlar? Oturmuş durumda. Bakın Citi yabancı diye geçiyor. Bank of'un dışında NA şirketi arkadaşlar bu lotunu arttırmış. %8'den lotunu %24'e, %7'den özür dilerim %20'den lotunu %8'e çıkartmış. <clears throat> Ya da bir Bank of ya da bir Deutsche Bank, bunların hepsi ne yapmış arkadaşlar? Lotunu arttırmış. Peki verenlere bakalım. Gerçekten veren bunlar mı? Ak Yatırım bir takas sahibi ne yapmış arkadaşlar? 9 milyon lotu bu bankalara virmanlamış ya da bu bankalara satış gerçekleştirmiş. Halkbank ne yapmış arkadaşlar? Zaten bu burada bir oyuncu olarak girip çıkmıştır büyük bir ihtimal. Ama bir Garanti Bankası, yani bunlar bir aylıkta satılan, aslında bakın Garanti Bankası lotunu düşürmüş gözüküyor. Tamam mı arkadaşlar? Virman'la geri almış bu kağıtların hepsini. Yani aralarında git gel yapmış. Bak pazartesi günü duruma bakın arkadaşlar, ne yapacak? Burada Garanti Bankası geri malını toplayacak. Çünkü arkadaşlar artık bir şeyleri oturtmuş, bir şeyler burada oluşmuş. Hemen kurumsal bir bakalım. Gelsin şurası. Şöyle diyeyim. Şunu bir daha kapatalım. Şunu bir daha kapatmayalım arkadaşlar. Şimdi 2 günlük hemen geriye geçeceğim. Aracı kurum dağılımına bakalım. Bakın arkadaşlar bu hangi günün işlemiydi? Cuma günün işlemiydi. Bak gün gün inceleyelim aracı kurumları. Arkadaşlar ne yapmış? Ak Yatırım orada vermişti. Ne kadar lot vermişti? 4 milyon lot vermişti. Şu an bir gün önceden 2 milyon lotu aldı. Aldığı 2 milyon lotu ne yapmış? Geri boşaltmış. Bakın burada şuna bakın hemenim. Tarih büyükten olamaz. Evet, yanlış mı girdik? Evet, yanlış girmişiz. Hemen şunu alalım. Bakın arkadaşlar burada ne yapmış? Ak Yatırım'ın bir işlemi var mı? Yok. Bankof'un bir alımı var. Ama Ak Yatırım'a bir dikkat edin. Bakın. Ak Yatırım 6 milyon alım yapmış. 6 milyon satım yapmış. Ne yapmış arkadaşlar? Kağıdı 3.20 206'dan almış. 3.206'dan satmış. Ne yapıyor arkadaşlar? Kağıda hacim kazandırıyor. Ya da bir iş yatırım 5 milyon almış, 7 milyon satmış. 2 milyonluk bir farkım var. Bakın ertesi güne gidiyorum.
Hemen 29'una geri gidiyorum. Ne yapmış? İş Bankası'nın başka satışı var mı? Yok arkadaşlar. Olay ne yapıyor arkadaşlar? Ona virman yapıp oradan satıyor. O ona virman yapıp oradan satıyor. Yani burada kağıdın topluluğunu sizin görmenizi istemiyorlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama bu kağıtta ben özellikle kısada yaklaşık 4 liraları, hatta şu 3.70'i kırdıktan sonra 4 liraları, hatta 4,5 lira, hatta normal hedefini de artık bir şekilde kıracağını düşünüyorum. 6.90'lar bu kağıt için orta vade demeyeyim, orta vadenin biraz daha uzunu, yani uzun vadeli orta vade arasında bir yerde geleceğini düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, bahsi geçen hisse bir eğitim çalışmasıdır. Kesinlikle alsat tavsiyesi içermez.